Necibe Hanımcığım, hoş geldin hayatım.
Efendim. Hoş bulduk yavrum.
Elifçim sen de hoş geldin.
Yavrum, hoş bulduk.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Elifçim sen e, şu an kırk yedi yaşındasın.
Evet.
Yani altı yıl önce kırk bir yaşındayken e, tanışıyorsun Ersin Bey'le.
Evet.
Şu anda o da elli yaşında, üç yaş var aranızda.
Tanıştım. Evet.
İkinizin de ikinci evlilikleriymiş galiba.
İkimizin de, evet, ikinci.
Elif, boşandıktan ne kadar süre sonra evlenmeye karar verdin ve Ersin Bey'le nasıl tanıştın?
Ben
Hikayeni sen anlat, biz dinleyelim.
tabii ki Serap Hanım, ben e, ilk eşimi, ilk eşimi şöyle,
Biraz yüksek sesle. Yok yok, sen ona dokunma, o alır.
ilk eşimi iki bin bir yılında evlendim, iki bin üç yılında,
Hala duyamıyoruz seni. Yüksek sesle, mikrofonla alakası yok.
iki bin bir yılında ilk eşimle evlendim. iki bin iki yılında çocuğum oldu. iki bin üç yılında eşimle ayrıldım.
İki yıl sürdü.
Evet, iki yıl sürdü. O, bu Ersin'le de on dokuz sene ayrılıktan on dokuz sene sonra evlendim.
Boşandıktan on dokuz sene hiç evlenmedin, evliliği aklından geçirmedin.
Hiç evlenmedim, geçirmedim. Çocuğumu adadım kendime.
Ha.
Ondan sonra çocuğumu on bir yaşında vefat etti bağırsak düğümlenmesinden.
Ah, ah başın sağ olsun. Oo.
Ondan sonra iki bin on altıda çocuğum vefat etti. iki bin, pardon, iki bin on dörtte çocuğum vefat etti. iki bin on yedide ben Ersin, on altı Eylül iki bin on yedide Ersin Duman'la evlendim ama pişmanlıklarla dolu bir evlilik oldu.
Nasıl tanıştınız?
Arka, ilk önce bir Face arkadaşı oldu ama aracılar da girdi araya. Hani Gebze ortak tanıdıklar. Ondan sonra öyle bir tanışmamız oldu. Ama yapmadığını bırakmadı bana Serap Hanım.
Elif, e, ikiniz de o anda Gebze'de mi yaşıyordunuz?
Ben Pendik'te oturuyorum, o Gebze'de oturuyordu.
O Gebze'de yaşıyordu.
Gebze'de oturuyordu.
Peki evlendiniz, nerede yaşamaya başladınız?
Pendik'te oturmaya başladık. Babam bizim evimizde, babadan kalma evimizde oturmaya başladık.
Kimin evinde?
Bir süre sonra evi satalım, evi satalım, Gebze'den ev alalım. Oraya gidip gelmem zor oluyor evde. Hadi dedik hani bir şey yapıyor, eder, hani güvendik, sattık evi.
Babadan kalma evi sat dedi.
iki bin on dokuzda
Yani bu adamın parası, pulu, seni oturtacak, bir kirada bile oturtacak parası.
hiç, hiç makine mühendisiymiş ama evet birinci bilmiyorum.
Ama makine mühendisiymiş. Size öyle demiş. Öyle mi gerçekten?
Bir araştırmadık.
Araştırmadın hiç.
Bir belge isteyince belgeye ne gerek var? Ç-, verdiğim, çalıştığım yerde belge duruyor. Hani bir self, bir şey belgenin dışında üniversite mezunusun, bir belgenin dışında bir kağıt olur, bir şey olur. Onu da gerek duymuyor, vermiyor. Hiçbir şeyi vermedi.
Yani makine mühendisiyim dedi ama hiçbir şekilde sen onun makine mühendisiyim. Tamam peki. Gebze'deki evi ikna etti seni.
Evet.
Babadan kalan evi sattın.
Kaç liraya sattın?
iki yüz kırk milyara.
iki yüz kırk bin liraya sattın, Gebze'ye geldin.
Evet, Gebze'ye geldi.
Gebze'de ev mi aldınız?
Gebze'de inşaat halinde, şimdi şu an bitmiş halde ev alındı. Temelden girin, girildi. yüz elli milyar verildi. elli milyarda müteahhit Süleyman Bey, elli milyarda şeyin bitiminde, inşaat, inşaat bitiminde, tapu tesliminde elli milyar verilmek üzere verildi kendisine.
Verilmek üzere. Verildi.
yüz elli milyar verildi. elli milyar da inşaat bitiminde, tapu tesliminde verilecek müteahhit Süleyman'a.
Evet, doksan bin lira kaldı elinizde.
Evet.
O eve verdikten sonra. O doksan bin lira kimin cebine girdi?
Ersin cebine girdi.
Öyle mi?
Bir tekne aldı Çanakkale'de. Şimdi şu an Çanakkale'de tekne, İzmir'de aldı. Çanakkale'de tekneyi bozmuş. Hala tekne Çanakkale'de. Bekçi tarafından bakılıyor orada bir herhangi bir zarar.
O tekneyi peki kimin üzerine aldı?
Kendi üstüne.
Kaptanlık ehliyeti mi var onun?
Var.
Şimdi belli bir şeye kadar galiba e, güce kadar e, a, ehliyet istenmiyor, kaptanlık ehliyeti satın almak için.
Eee, yirmi dört metreye kadar zannediyorum amatör amaçlı kullanılan tekneler kullanılabiliyor.
Evet. Ama zannetmiyorum yirmi dört metre falan yoktur o tekne galiba.
Yok, hiç bilmiyorum.
Hiçbir fikrin yok.
Hiç ne teknenin hiçbir şey, her şey gizli saklı yapıldı.
Peki evi sattın, e, e, müteahhite parayı verdiniz. Kalan doksan bin lira kocanın cebine girdi. O ta- tekne aldı.
Evet.
Sonra siz Gebze'de bu sefer kiraya çıktınız eviniz olmadığı için.
Kirada oturuyoruz. Evet.
Kiraya çıktıktan sonraki o evde yaşananlar çok önemli. Çok da enteresan. Onları bir anlatır mısın?
Kiraya çıktık. Ben kiradaki evimiz mesela iki bin, e, kiradaki evimizde üç ay zor oturdum Serap Hanım.
Ben hiç duyamıyorum seni.
Hep bir bahaneler sunarak Pendik'e git, annemin yanında kal, eve sokmama bahanelere. Ondan sonra annem yaşlı, annem bize bakıyor diyerek hep sürekli bir yalan şeyi içindeydik. Ondan sonra ben evime gelmek isteyince en sonki en şey konuşmamızda kilidi değiştirdim. Gir girebilirsen. Her şey benim, hiçbir hakkın yok. Ben de ondan sonra erkek kardeşini aradım. Dedim böyle böyle ben sadece şeyleri istiyorum. Kendi malımı, iki tekne var onda. Eşyalarımı, evimi istiyorum. Ben onun malında mülkünde gözüm yok. Ondan sonra her şey abim, abime ait, hiçbir şey hakkı iddia edemezsin dedi.
Yani kiralık eve çıktınız Gebze'de, seni o evden gönderdi.
Gönderdi.
Annenin evinde yaşa dedi.
Evet.
Sonra sen evine gelmek istediğinde kilidi değiştirdi.
Sen de dedin ki tamam, madem inceldiği yerden kopsun ama ben babadan kalan evi sattım, para verdim, e, en, ev henüz tamamlanmadı, gitti kendine tekne aldı, benim versin paramı pulumu ben boşanayım.
Evet.
Hiçbir hakkın yok dedi.
Evet.
Bu arada Ersin Bey'in de ikinci evliliğiymiş.
İkinci evliliği. Evet.
Şimdi siz e, İstanbul'da yaşarken ya da Gebze'de, onu tam bilmiyorum, sen onu söylersin bize. iki üç yıl önce bir hastalık geçiriyor. Fakat tedavi için İzmit'teki hastaneye gidiyor.
Evet.
Ve bu arada sen eski eşi Handan Hanım'la hala görüştüğünü düşünüyormuşsun, şüpheleniyormuşsun.
Evet.
Neden?
E şu e, sürekli hani bir hastalık bahanesi çıkardı daha doğrusu. Hani bir konuşmalarda günde üç dört defa Serap Hanım konuşuyorduk. Sesim kısılıyor, öyle böyle boğazımda iki nodül var. Türlü bahaneler sunarak kısa kesiyorduk. Hani konuşma, mesajlaşalım falan, hani senin boğazına zarar gelmesin diye.
Eski eşiyle ortak çocukları var mıydı?
Var, bir oğlu var.
Belki o sebeple görüşüyor olabilir ama ortak çocuk sebebiyle.
Bilmiyorum Taner Bey, bir telefon numarası şeylerde görüldü. Sabahın altısından başlıyor, ben verdim size. Sabahın altısından gece dörtlere kadar.
Sürekli aynı numarayla konuşuyor.
Aynı numarayla
O numarayı aradığınızda kim çıktı?
bir bayan çıktı.
Evet.
Ondan sonra ben araştırdım şeyine ait bir, bir numara. Araştırdım. İsimleri saklanmış, saklanmış. Ulaşamadım ben.
Ama onun eski eşi olup olmadığını bilmiyoruz.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Çünkü ismini de sormadınız, siz kimsiniz demediniz ona.
Yok, söylemedi.
Peki ne dediniz açıp kadına?
Ee, ben, ben kendim görüşmedim.
Kim görüştü?
Komşumuz görüştü.
Ne dedi ona?
Hani ben yanında değilim daha doğrusu görüştüğünde. Hemen kapatmış telefonu kendisinin, komşumuzun söylediğine göre.
Yani mesela şöyle diyebilirdi komşunuz. Handancığım merhaba deseydi bakalım ne diyordu?
Ama eski eş olsa niye hemen kapatsın? Bence o gizli kapaklı birisidir ki kapattı.
Evet.
Kendini gizli. Eski eş olsa ben eski eşiyim der.
Evet.
Ama işte görüşüyorlarsa ya hocam, ya bunların içinde o da varsa?
Yani. Ha, belki.
Evet.
Ha, belki ben ortak karar verip bir takım mal mülk edinmek için.
Bilmiyorum. Tamamen şu anda e, şeytanın avukatlığını yapıyorum.
Olabilir, olabilir.
E, o yüzden. Peki Necibe Hanım, bütün bunlar yetmiyor gibi siz de bir şeyler yaptırmışsınız. Şimdi bakın bir tablo gelsin ekrana. altı yıl içinde kaç ay siz aynı çatı altında kaldınız bu durumda? Ya da kaç yıl?
Şimdi ilk evlendikleri zaman
Siz anne kız bu kadar yumuşak, bu kadar naif.
Bir, evet.
Şimdi çok bağıranlara burada bağırmayın diyorum ama sizi çok kolay kandırmış.
Yok.
Siz ikiniz de çok naifsiniz.
Maalesef. iki bin sekiz yılında babamızı kaybettik kanserden. İki bayan biz hayatımızı sürdürmeye başladık. Ben eşimden maaş alıyordum. Ayrıca devlet memuru olmam nedeniyle kendi maaşımı da emekli sandığından alıyorum. Ve bunları artık tek çocuk olduğu için onlara adadım. Onu da evlat olarak kabul ettim. Hatta şu ifadeyi kullanıyordu zaman zaman bana. Ben oğlunum, o gelin ifadesini kullanıyordu.
Ben bir tek şey soracağım.
Efendim.
Ee, Elif, tanıştınız evlenmeden önce sana malın, mülkün var mı, evin var mı, bu birikmiş paran var mı? Bu soruları sordu mu?
Yok, sormadım.
Sen söyledin mi? Babadan kalma bir evde oturuyorum.
Zaten orada nişan oldu. Biz orada oturuyorduk.
Başka bir varlığın yoktu senin. Bir tek o evdi.
O ev vardı.
Bir babadan belki bir o bekar olduğun dönemde emekli maaşı alıyordun bir şey.
Yok,
Hayır, hayır,
Yoktu.
annem alıyordu.
almıyordu, almıyordu.
Peki, e, şimdi altı yılda nasıl bu kadar dolandırıldılar? Bu konuya bir virgül koyuyorum ve Serpil'e geçiyorum. Ya ne oluyor size? on beş yıllık kocam beni dolandırdı demişsin.
Evet.
Serpil, on beş yıl nasıl anlaşılmıyor böyle bir şey? Nasıl farkına varmıyorsunuz yavrucuğum? Çok mu seviyorsunuz, çok mu aşık oluyorsunuz bu adamlara? Gözünüz kulağınız mı tıkanıyor, kapanıyor?
Serap Hanım bir saat beni dolandırmadı ki. Arkadaşlarım da dolandırdı.
E tamam da sen on beş yıl onun hayat arkadaşıydın.
Babamı da.
Peki dinleyeceğiz hikayeni.
Eşim defalarca aldattı beni, affettim. Ee, şimdi yeni bir tane kadınla aldattı. O çocuğun olduğunu öğrendim.
Uçan kuşa borcu var.
Borçlandı herkese. beş yüz milyon para biriktirmiştik. Uçan kuşlara borcu var.
Bir gün bile babalık yapmadı.
Çocuklarına bir gün adıyla babalık yapmadı. Ne arıyor, ne soruyor, ne para gönderiyor. Bir buçuk yıldır bir ilişkisi yok yani.
Çık karşıma yüzleşelim.
Gel buraya yüzleşelim. Hesap vereceksin bana burada her şey. Mustafa gel burada görüşeceğiz. Burada yüzleşeceğiz. Bir buçuk senedir neredesin? Çocukların nerede?
Şimdi.
Evet Serpil, kendini bir tanıt. Annenle beraber geldin. Arife Hanım hoş geldin canım.
Sağ olasın.
Serpil, e, kaç yaşındasın, ne iş yaparsın?
Hayır.
Bu adamla nasıl tanıştın Mustafa'yla?
otuz beş yaşındayım.
Hı.
Hmm, Annemgil'le yaşıyorum şu anda. Temizlik şirketinde çalıştım.
Evet.
Aa, Mustafa gideli bir buçuk yıldır. Aa, kır işine gittim. Kızımla beraber. Yani para kazanmak için.
Kaç çocuğunuz var?
Üç tane.
Üç tane çocuğunuz var.
Evet.
Şimdi enteresan bir şey söyledin. Ee, bir buçuk yıldır Mustafa gittiğinden beri temizlik işinde çalıştım dedin.
Evet.
Mustafa bir buçuk yıl önce gidiyor ve sen bir süre önce Mustafa'nın bir kadından çocuğu olduğunu öğreniyorsun. Bu ayrılık sürecinde.
Evet.
Ama diyorsun ki e, zaten ayrılık süreci yaşamadan da Mustafa beni defalarca aldattı ve ben affettim.
Evet, affettim.
Niye affediyorsun?
Ya Serap Hanım, çocuklarım vardı. Fedakarlık yaptım, affettim.
Hı.
Hani düzelir mi? Ha, bir şeyler kafasına dank eder mi? Ama olmadı. Yine olmadı.
Nasıl yakaladın kocanın sana olan sadakatsizliğini? İlk mesela nasıl fark ettin?
İlk meşazlarından.
Mesajlardan.
Evet.
Kadınlardan mesaj geliyor.
Evet.
Ee, böyle şey mesajlar ama hani sevgili gibi.
İşte bugün rüyamda seni gördüm. Mesela İstanbul'a gitmişti bir keresinde. Ben beş kere aramışım, o on kere aramış. Geldikten sonra baktım mesela.
Kadın on kere aramış.
Evet, yani sordum da Mustafa ben senin eşinken ben seni beş kere arıyorum. O kadın niçin? Neyin oluyor ki? On kere arıyor. Niye arıyor diye. İşte dedi fabrikada beraber çalışıyoruz dedi. Bir şeyler sormak için arıyor dedi. Onu aldattı. Atlattık artık onu. Ondan sonra meşazlar gelmeye başladı. Meşazlar gelmeye başlayınca ben kadının kayınbabasına ulaştım. Ondan sonra dedim, evet, hayır, aynı kadın.
Hep aynı kadın ama farklı kadınlar değil. Hı.
Bir o kadından gördüm.
Şimdiki ayrı da o önceki.
Bu, bu şimdiki ayrı.
Heh.
He, o ayrı.
Bu çocuğu olduğu ayrı.
Evet, kayınbabasına ulaştım.
He, ayrı o kadın.
İşte dedim, gelinim, evet evli.
Kadın da evli.
Onun da iki mi üç mü çocuğu var bildiğim kadarına. Tam bilgi şey yapamadım. Kayınbabasına ulaştım. Dedim hani gelininiz böyle böyle yapıyor fabrikada eşimle falan. Yapmaz falan dedi. Aradan fazla geçmedi yani. Artık eşimi tehdit mi ettiler, ne yaptı? Eşim hemen Bursa'ya terk etti. Konya Karapınar'a kaçtı geldi.
Hı.
Gitti. Ondan sonra işte gel çocukların yanına falan.
Siz evlenince nerede yaşamaya başladınız?
Bursa'da.
Bursa'da. Sonra bu kadın meselesi yüzünden kaçtı mı oradan?
Aa, orada kaçtı.
Oradan kaçtı da bir hafta on gün kaçtı, kaçtı Serap Hanım.
Kaçtı.
Ha.
Ondan sonra geri gitti.
Bir hafta on gün kaçtı. Hani onu belki de tehdit etmiş olabilirler kadının kayınbabası falan.
Olabilirler.
Gitti. Ondan sonra ben de hani kadının kayınbabasıyla konuşuyorum işte. Gelininiz para kazanmaya gitmiyor işte eşimle konuşuyor. Benim üç, iki tane o zaman çocuğum var, hani yuvam var.
Ben mücadele etmek zorundayım yani. Mücadele de ettim yani.
Ama bir taraftan da gayet başarılı mücadele etmişsiniz.
Ondan sonra
Kadını nereden buldunuz da kayınpederine ulaştınız değil mi? Bu enteresan da özel dedektif gibi
evet
Te- telefonun
peşine
telefon,
üstünden buldum.
düşmüşsünüz.
telefon, telefonunu araştırdım, buldum bir şekilde. Ondan sonra bir sabah yatıyorum işte çocuklarımla. Eşim tabii annesi gelin yanında Karapınar'dan. Kaynanam telefon açtı. Serpil kızım dedi, kadının dedi kayınbabasına dedi telefon açıyor musun? Açma dedi, evi, evin dedi adresini bulmuşlar dedi. Geleceklermiş, seni kaçıracaklarmış dedi bana. Kaynanam sabahın yedisiydi. Ondan sonra gel gelsin dedim, kaçıran biri, kaçıracak biri varsa dedim, kaçırsın beni dedim. Ondan sonra çok aramadı. İki gün sonra Mustafa geldi ama Mustafa geldi, hiçbir şey olmamış gibi davranıyor işte. Geldi, kahvaltı hazırlamaya duruyor. Kahvaltı hazırlamış, hadi gel. İşte zayıflamışsın, bitmişsin. Bu şekilde davranıyor bana.
Hiç bunlar yaşanmamış gibi davranıyor.
Ha, hiçbir şey yaşanmamış gibi. Ondan sonra zaten fazla aralamadı. Eve hacizler gelmeye başladı.
Ne iş yapıyordu Mustafa?
Fabrikada, dokuma fabrikasındaydı.
Peki kazandığı parayı ne yapıyordu ki eve hacizler geliyordu?
O zaman daire borcu, dairemiz vardı, dairenin borcunu ödüyordu ama eve de haciz geldi.
Hmm.
Ev, evde zaten babasının üstüneydi. Yani yet, babası da ödedi. Annesiyle babası çok mücadele etti. Annesi yeri gelip örgü ördü, Mustafa'nın taksidini gönderdi. Yeri gelip ben çocuklarıma salça ekmek yedirdim. O eve haciz geldi. Serap Hanım nasıl oluyorsa. Salça ekmek yedirdim ben yeri gelip çocuklarıma. Babam getiriyordu. Ee, arabayla bir şeyler. Konya Ereğli'den para atıyordu benim hesap atıyordu, ben çekiyordum. Yani o şekilde eve iki tane haciz geldi. İşte Konya Karapınar'dan da kaynanamla kayınbabam o sırada taşındılar geldiler. Ondan sonra ya
Onlar anladığım kadarıyla oğullarında kusur buluyorlar. Değil
evet
Buluyorlar zaten, hep buluyorlar, hep.
mi?
buluyorlar evet.
Onlar evet.
Haciz geldi ama benim haciz geleceğinden haberim yok. Geldi işte. Kapıyı açtım. İşte haciz memuru falan dedi. Yani ben korktum yani. Yan tarafta da hemen kayınbabamın dairesi var. Kayınbabamı çağırdım. Baba dedim eve haciz geldi ama neyin borcu ben bilmiyorum.
Bu arada Mustafa yine yok ortada.
Ya, fabrikada çalışıyor o zaman.
Öyle mi?
Evet.
Ona haber verme, vermedin. Neden baba, e, babasına haber verdin?
Ya Mustafa çalıştığı için telefonu kaldırama, kaldırmadığı için hani babasını açtım ben.
Gelemez.
Babasına vardım, çağırdım. Kayınbaba bir şekilde onu çözmüş, parayı ödemiş. Zaten fazla aralamadı. Biz Konya'ya tatile gittik annemgilin oraya. Orada dedi ki Serpil dedi ben taşınacağım falan dedi Konya'ya dedi, malcılık yapacağım dedi bana.
Ben dedim hani daireyi aldık, borcu az kaldı Mustafa dedim. Dairemizi satıp da dedim kurulumuzu, düzenimizi. Yani bu gitmeyelim.
Bursa'dan oraya gitmeyelim dedin.
Yani öyle söyledi, geldik. Annesi dedi ki hemen bana odaklandı. Benim ailem Konya'da ya. Hani sen götürüyormuşsun der gibisine. Ben dedim yukarıda Allah var dedim. Ben dedim on yıldır götüremediğim Mustafa'yı dedim.
Hiçbirimiz de istemedik Serap Hanım'ın dairesini satmasını, hiçbirimiz de istemedik.
E, sattınız mı?
Evet sattık.
Sattılar daireyi.
İşte kaynanam bana şey yaptı. Odaklandı hemen. Hani sen götürüyorsun Mustafa'yı diye. Ben dedim on yıldır götüremediğim Mustafa'yı dedim. Ben götürmedim. Hani biliyorsun Mustafa dedim bana nasıl davrandığını, benim ağzıma bakmadığımı, beni dinlemediğimi de, dinlemediğini biliyorsunuz dedim.
Serpil, bu adam kaç kere evden gitti?
Mustafa mı? O Mustafa.
Bu adam, e, siz evlisiniz, üç tane de çocuğunuz var ama o şehir bu şehir gezmiş. Komşuları dolandırdı diyorsun.
Evet.
E, bayağı büyük paralar. Bu paraları ne yapıyor Arife?
Komşular dolandırıyor Serap Hanım. Ondan sonra da kaçıyor, kurtuluyor, kendini kurtarıyor. Borçluların elinde bu kadın, bu kalıyor. Bu kaldı, biz bunu gittik gece. Adamlar bir hafta evinin önünde yattı, bu çocuk dışarı çıkamadı. Yakınında ablası var.
Nasıl dolandırıyor? Yani bayağı,
Ya malını alıyor, malını alıyor, tüccarlık yaparım diye karşılığını vermiyor, aldığı parayı başka yere aktarıyor.
Tüccar.
yani diyelim ki patates. Patatesini alıyor adamın.
Evet.
Ben bunu satacağım, sana da parasını vereceğim diyor.
Vermiyor.
Götürüyor, satıyor ama adamın parasını vermiyor.
Vermiyor.
Vermiyor, vermiyor.
Bu sefer soğancıya gidiyor. Soğan alıyor mesela.
Onu da öyle dolandırıyor.
Onu da öyle dolandırıyor.
Öyle dolandırıyor.
Ama bu paraları ne yapıyor Serpil? Bu adam kumar mı oynuyor?
Serap Hanım zaten bizim Konya'ya geldikten sonra biz para biriktirimi yaptık. beş yüz dört yüz milyar para biriktirim yaptık. O kaçmadan önce biz bir hafta önce ev alacağız diye uğraşıyoruz Konya Ereğli'den. Ee, ama para ev alacağız diye uğraşıyor. Bir hafta önce biz eve baktık. Aradan iki üç gün geçti. Ee, bir gün akşam üzeri telefon açıyor. Serpil e, ben kaçtım gittim. Bana
beş yüz bini de aldım.
Evet.
ha e,
Ev, evde mi tutuyorsunuz parayı?
evde yok, kırk beş milyar hesapta benim hesapta benim hesap benim hesabı kullanıyor. kırk beş milyar hesaba para atıyor. beş milyar da bana verdi. Ben gidiyorum dedi. Çocukları al annengilin yanına git dedi.
Kendini kurtar demiş yani, evden kurtar kendini diye.
Ha, annen kurtar dedi. Ama o sırada
E, siz biliyor muydunuz dolandırarak o beş yüz bini toparladığını?
Hayır, hayır, hiç haberimiz yok bizim bunlardan, hiç haberimiz yok.
hayır haberim yok. Bir şeyden haberim yok benim.
Yani adam giderken kaç lira parası vardı yanında?
Bana diyor ki ben battım diyor, gittim diyor. Parasının yanında olduğunu olmadığından haberim yok.
O biriktirdiğiniz para ne oldu?
Onu demiyor işte.
İşte o bir gecede gitti Serap Hanım, o bir gecede
Bir gecede gitti, nereye gitti?
İşte nereye gitti o para?
gitti.
Ama ablasına e, eniştesi e, dükkan açmış.
Hiç gittiğini bilmiyorum. Mobilya dükkanı açmış.
Sonradan duydum ben bunu. Bu gittikten sonra mobilya dükkanı açmış. Makine lazımmış. Ablasına gönderdiğini bil- öğrendim ben sonradan.
Bu adam bir buçuk sene önce bunu yapıp gitti.
Evet.
Gitti.
Nereye gitti?
Ee, önce şey Antalya'ya gitti. İlk gittiğinde Antalya'ya gitti.
E, telefonla araştırdım, ben buldum. Anta bana söylemedi nereye gittiğini.
Şimdi iki bin on yedi yılında satılan evden artan seksen beş bin lirayı alıyor.
Evet. Evet.
Alıyor.
iki bin yirmi yılında biriktirdiğiniz beş yüz bin lirayı alıyor. Serpil, senin babanın çektiği otuz bin lira bir kredi var ona. Hadi kızım rahat etsin, bir iş yapsın.
Evet Serap Hanım, biz hani eline sermaye yapsın dedik. Onunla alışveriş yapsın dedik. Hani yuvasını kurtarsın dedik. Bize karşı o kadar parayı batırdı. Bunu attı gitti. Hiçbir kelime konuşup da bir kötü söz konuşmadık yani. Kendi çıkınca da söyleyecek.
Tamam. otuz bin lira da kayınpeder çekti verdi.
Evet.
Senin iki bileziğin ve altınların varmış.
Evet.
Bunları sen mi verdin ona?
Evet. Diyordu benim sermayem yok. Gelmeyecekti o.
Ne yapıyor, ne yapıyor da bu adam sermaye istiyor?
Ha. İşte para yok diyor bana. Ha.
İşi ne ama yani? Ne bileyim, hayvan mı alıp...
Hayvan alıp satıyor.
Hayvan alıp satıyor.
Serap Hanım mesela ilin almadığı hayvanı bu pahalı pahalı alıyor. Öyle öyle batırdı. Nasıl batırdı?
Tamam.
Kendinin de vardı on baş hayvanı, büyük baş hayvanı. Onlar da battı. Onlar da yok piyasada.
Batmaz. Satarsan karşılığında da...
İşte sattı, o paralar da yok yani.
Ay, ben de diyorum ki o paraları bu adam eğer götürüp hepsini kardeşine vermiyorsa kumar falan oynuyor olması lazım. Komşuların mallarından da bir sürü para kazanmış. Onları da vermemiş.
Vermedi, onlara da vermedi.
Sonra da Antalya'ya bir buçuk sene önce torlanıyor, toplanıyor. Ben kaçtım diyor.
Evet.
Serap Hanım bu borçlular o gittikten sonra o telefon aç, aç, bu telefonla konuşurken dışarıdan el arabası, çocuğun bisikleti orayı talan ettiler yani.
Üç tane çocuğu da
Çocuk canını, canı, canını zor kurtardı oradan.
haczettiler hepsini.
Biz kaçırdık getirdik.
Borçlular zaten ben telefonla konuşurken Mustafa'yla ben e, gidiyorum sen çocuklarla annen, annengilin yanına git dediğinde borçlular zaten benim evim dış, dışındaymış. Ben çıktım hani arkadaşlar ya, tüccar arkadaşlar sordum. Abi dedim Mustafa bana böyle böyle dedi, benim bir şeyden haberim yok. Parayı batırdım dedi, gitti dedim. Benim bir şeyden haber yok. Hani arkadaşsınız varmışın. Abi dedi ki bana dedi yüz yetmiş beş milyar borcu var dedi. Bugün de günüydü dedi. Ben ne yapacağım dedi.
Bizim dudağımız uçukladı yani aniden böyle bir şey duyunca.
Oo. O yüz yetmiş beş bin liralık hayvanı almış.
Evet.
E, sattı belli ki elinde götürmediğine göre Antalya'ya.
Sattı o hayvanları, evet. Eve getiriyordu hayvanları, satıyordu.
Onu iki yüz bin liraya satsa, hadi karını da koyalım. Onun da parasını vermiyor. O parayı da cebine koyuyor.
Evet.
Bir buçuk sene önce Antalya'ya gidiyor ve sen geçtiğimiz Mart ayında bunun bir çocuğu olduğunu öğreniyorsun.
Evet.
Evet.
Bir kadınla mı tanışmış?
Evet.
İstanbul'da mı? Nerede? Bu kadın kim?
Babasının tüccarcıya şeyi var.
Konya
Nerede?
Karapınar'da, Konya Karapınar'da.
Konya Karapınar'da
Orada işçiymiş bu kadın. Bu da oraya varıp gelirken varıp gelirken kadınla anlaşıyorlar.
çalışıyormuş orada.
Kadın çocuğa kalıyor, kaçmakta buluyorlar çareyi.
Çocuk şimdi doğmuş, çocuğa yedi aylık diyorlarmış Serap Hanım. Hani şeyler meydana çıkmayacak yedi aylık. Önce de bunun babasıyla çıkmış o kadına. Laf çıkarmış bu varmadan.
O kadın kadın kaç yaşında? Ka-
Kadının yaşını ne bilmiyorum işte, bunun emsali ne var?
Hep küçük mü acaba, on yedi on sekiz falan mı?
yirmi üç yaşında diyor duydum ben.
Şükran Küçük Durmuş ismi de kadının.
E, soyadlarını söylemeyin. yirmi üç yaşındaymış.
Evet.
Senin kocan e, otuz sekiz yaşında, kız yirmi üç yaşındaymış ve sen kocandan haber alamazken kaçtı, belki geri gelir diye de bekliyorken kocanın bir kadından çocuğu olduğunu öğrendin.
Evet. Evet.